Satır arasından herkese hayırlı haftalar. Doğu düşüncesi ve Batı felsefesi üzerine okumalarımız devam ediyor. Kitaplaştırma süreci de var işin içinde elbette ama arada önemli kitapları atlamamak gerekiyor. Bu hafta özellikle motivasyon konusunda ülkemizde satışları oldukça yüksek olan Okçunun Yolu'nu ele alacağız. Bir diğer taraftan haftaya da bir romanı ele alıyor olacağız, bir hikayeyi ele alıyor olacağız. Baştan sizlere o hikayeyi söyleyeyim çünkü bu serüvende bizimle beraber bunu okuyup değerlendirmelerimizi daha iyi anlamak isteyen genç kardeşlerimiz oluyor. O yüzden baştan şimdiden bir hatırlatma. Bir dahaki programda Tespih Ağacının Gölgesinde isimli hikayesi romanıyla Harper Lee ile karşınızda olacağız. Eğer sizler de kitabı elde eder okursanız değerlendirmelerimizi beraberce yapıyor olabiliriz. Hatta sorularınız bile ulaşabilir bizlere. Bu hafta biz Paulo Coelho'nun yazmış olduğu Okçunun Yolu isimli kitabı ele alıyor olacağız. Bakalım motivasyon konusunda Batı ile Doğu arasındaki farklılığı fark edebilecek miyiz? Dedim ya, motivasyon konusunu ele alıyoruz ama aynı zamanda Batı ile Doğu'yu yine kıyas ediyor olacağız. Zira Okçunun Yolu kitabının girizgahında şöyle bir ibare var. Amaçsız dua yaysız bir oka benzer. Duasız amaç oksuz bir yaya benzer. Wilcox'un sözüyle başlıyor sözcükler. Başta güzel gibi geliyor. Duanın da yer alıyor olması Batı dünyasındaki ilgi ve alakanın istek ve bu istekler çerçevesinde bir hayata dönük yaşam mücadelesini bizlere anlatıyor. Yaysız bir ok, evet doğru bir söz ama amaçlar mı hedefler mi birbirine karışmış. İşin içinde niyetler de girdiği zaman amaçların ve hedeflerin bize yorduğunu, duasız bir amacın da asıl itibariyle oksuz bir yaydan çok yine insanın dışında bir maddeye bunun atfedildiğini görüyoruz. Yani ok, yay, okçu ve ustayı anlatırken bizlere Batı, evet aradığı mihmandardan bahsediyor olacak ama işin özüne geri döndüğümüzde insanın kendi iç dünyasında gerçekleştirmesi gerekenlerden çok yine materyaller üzerinden bir bakışı sezinliyoruz ve satır aralarında bu sezgilerimizi güçlendirecek pek çok ifadeyle karşılaşacağız.
Okçu ustayla tanışmak isteyen bir adamın yolculuğu sonucunda o ustaya ulaşıp şu sözleri geliyor gözlerimizin önüne. Öğretilerinize uydum diyor bu okçudan gerçek okçuluğu öğrenmek isteyen şahıs. Okçunun yolundan şaşmamak için itina gösterdim. Beni ok atarken izlemenize hak ediyorum. Ricamı yerine getirirseniz sizi rahat bırakacağım ve ustaların ustasının yerini kimselere söylemeyeceğim diyor. Kitapça büyük okçu ustanın çok büyük bir noktaya ulaştıktan sonra insanlardan uzaklaştığı ifade ediliyor. Oysa ki doğuda biz insanlardan uzaklaşmanın ardından Rabbul Alemin'in tasavvuf erbabına verdiği emirle halka hizmet için geri döndüğünü görüyoruz. Gizli bir ucubun Batı dünyasında hizmetten kaçış olarak karşımıza geldiğini görmekteyiz. Yani Batı Ferrari'sini satacak hale gelene kadar dünyevileşir. Sonunda Ferrari'sini satıp Hinduistlerle, Budistlerle yogaya dalabilir. Ama işin esası tam da o saate kadar nefsini adam edip sonrasında sonuna kadar halka hak için hizmet etmektir. İşte bu noktada Batı dünyası için ulaşılacak olan hedefi elde ettikten sonrası uzun bir tatildir. Siz yetenekli bir adamsınız, şereflisiniz, duruşunuz doğru dedi Tetsuya. Şeref duruşla adlandırılır Batı dünyasında. Tekniğiniz yerinde, yaya hakimsiniz ama zihninizde hakim değilsiniz. Bütün koşullar lehinizdeyken hedefi buluyorsunuz ama etrafta tehlike söz konusu olduğunda tutturamıyorsunuz. Bir şeyleri tutturabilmek tehlikeyle adlandırılıyor Batı dünyasında. Tehlike arttıkça becerilerinin artacağı düşünüyor. Belki bu amaçla Batı dünyasında tehlike, tehdit insanlar için hem korkutucu bir o kadar da motivasyon tekniği olarak kullanıldığını anlıyoruz dipten gelen kaynaklarda. Doğudaki genç kardeşlerimiz içinse asıl olan tehlike değil, asıl olan büyük bir mücadele içerisinde yaşadığı topraklara hizmet edebilmekse tehlikeler yok anlamında. Merak ediyoruz, bu usta kimdir? Nasıl bir katkısı olacak bizim hayatımıza? Usta ne demektir cevabında arıyoruz hikmeti. Hemen söyleyeyim, usta bir şey öğreten değil, öğrenciye zihninde zaten bulunan bilgiyi keşfetmesi için ilham veren kişidir deniyor. Burada temel felsefe doğru gibi görünse de Batı ile Doğu'nun keskin ayrımına çok net bir şekilde şahit oluyoruz. Zira öğrencinin zihninde zaten bulunan bilginin keşfinden önce öğrencinin hayatındaki kalbi hatalar düzelmedikçe oksuz ve yaysız kalındığında ne yapacağını bilemez.
Zaten bu kitabın da en büyük handikapı odur. Bir okçunun hikayesidir. Nihayetinde ok ve yay varsa adam vardır. Eğer bu ikisi yoksa ne yapacağını anlatamaz usta. Usta dediğiniz ise doğuda o adamın hayatı boyunca yaşayabileceği her türlü kötülük karşısında hem nefsiyle hem bedeniyle ve sonucunda bunlardan doğan güzelliklerin aklında meydana getirdiği her türlü coşkuyla bahar olabilmeyi anlatır bizlere. Oysa ki batıda karla mücadele vardır. Doğuda kar büyük bir hikmettir, büyük bir berekettir aslında. Gelecek baharın habercisidir, toprağın üstünde onu bastırmakta. Herhangi bir işe başlarken ilk olarak kendine dostlar, yani yaptığına ilgi gösteren kişiler bul emriyle beraber şu nefsi emmarenin nasıl bir debdebeye getirilme gayretinde olunduğu bir kez daha ortaya çıkar. Sizi övecek isimleri ararsınız yol boyunca. Aileler ve okul arkadaşlarınız zaman zaman kıskançlıkla, zaman zaman gerçekten içten gelerek söylerler bu sözleri. Oysa ki bize motive eden ne yerilmek ne de göklere çıkarılmak değil. Yaptığımız hizmetin karşılığında mutlak Rabbul Alemin'in rızası üzeredir. Bu dünyadan beklenilmez. O yüzden ne nefis debdebeye gelir ne de akıl, depresyon yoktur ama o illete düçar oluverir. Bakın insanla madde arasındaki ilişki ne kadar netleşir Batı felsefesinde. Yay yaşamdır, bütün enerji ondan gelir. Ok bir gün yola çıkacaktır. Hedef uzaktadır. Yaysa daima seninle kalacaktır. Ona iyi bakmayı bilmek şarttır. Yayın vücutla okun gidilecek noktaya ulaşması gereken hedefin aracı olarak adlandırılması enteresandır. Zira hedef insanın ta kendisindedir ve hatta İslam literatüründe hedef yoktur, niyet vardır. Zira burada anlatıldığı gibi önünüze konulmuş olan her hedef kapitalist yahut komünist bir bakış açısıyla aşılması gereken bir duvardır. Niyet duvarın ta kendisi olmak veya duvarın içinde var olan hikmetle beraber yıkılabilir olmakla insanın ta kendisidir. Bu yüzden İslam'da hedef değil, hep bir niyet vardır. Arasında çok keskin, çok bariz farklar da var elbette. Yakında gelecek olan Tevhid Ocağı'nın Tevfik dergisinde biraz daha detaylı göreceksiniz inşallah. Ama hakikat Batı ile Doğu bu kadar farklıyken Doğu'nun gençliğine bunları okutmak bu farklılığı ortadan kaldırma niyetiyle mi, yoksa bunlar da batılı oldu zaten anca böyle olur bu iş demek mi? Onu da siz karar verin.
Hem yayı bedene bindirip hem de yayın bilinci yoktur demek olmasın demek anlamına mı gelir? Bu da ince bir satır arası beyanat gibi gelir bize. Okçunun elinin ve arzusunun bir uzantısıdır diye beyanat zaman zaman yapılacak hatalar karşısında memnuniyetin dile getirilmesidir. Oysa ki şu beden bir mesuliyettir. Madem ki öyle, yay da ben, ben de yay oluveririm. Ama Batı ayırmayı becermiştir bu noktada. Materyalisttir ulaşacağı noktaya. Biz niyet niyet derken onlar da aynı kelimeyi kullanıyor elbette, kitabımızda geçtiği üzere. Ok niyettir diyor yazarımız. Yayın kuvvetini hedefin merkeziyle buluşturan odur. Niyetin berrak, belirgin ve ölçülü olması şarttır. Hedefin merkeziyle buluşturan şey ne yazık ki yayın kuvveti olarak adlandırılsa da okun niyet olması, niyetin yine bir kuvvete tabi olup onun da insanın elinde olduğuna dair bir izahattır. İslam literatüründe ise niyet, Rabbul Alemin'in yaratmış olduğu bütün fiillere atfedilmiş kuvvete taleptir. Olduğunda zafer Allah'ındır. Olmadığında ise günahkar olan bedenimizin ya bir imtihanı ya bir suçunun karşılığıdır. Yeniden tefekkür edip kalbi temizlemek esastır. Burada ise kalp bir kenara bırakılmış, akıl bile çoktan gidip devre alem kasa müptela edilmiştir. Hedef ulaşılmak istenen amaçtır deniyor. Evet, Batı dünyası için böyle. Ama bu seçilmişlik karşısındaki hayat hikayesi doğudan çalınmaya çalışılıyor böyle zen düşüncesine kapılmış ustalar eliyle. Okçu tarafından seçilir ama uzaktadır ve tutturamadığımıza asla hedefi suçlamamak gerekir. Okçunun yolunun güzelliği buradadır. Rakibin daha kuvvetli olduğu bahanesine sığınmak imkansızdır. Tam da bir farenin önüne konulmuş kapan misali söylenmekte bu sözler zira İslam literatüründe rekabet diye bir şey hiç olmamıştır ve yaşanmamıştır. Rekabet kapitalizmin varlığı için gerekli olan havai fişektir sadece. Hedefimi anlaman şarttır. Kendine sürekli şu soruları sormalısın diyor usta. Ben hedef olsaydım nerede olurdum? Okçuya hak ettiği şerefi bahşedebilmek için nasıl isabet alınmak isterdim? Maddenin insan elinde şekil bulabileceğine dair bir iddiadan çok ve daha da öteye, bu sefer manayı da biz şekillendiririz canım, ne gerek var yaratıcıya, peygambere gibi bir ifade var çok derinlerde. Zira hedefin varlığı okçunun varlığıyla bağlantılıdır.
Hedefin varlığını somutlaştıran okçunun onu tutturma arzusudur. Öyle olmasaydı hedef kimsenin dikkatini çekmeyecek cansız bir kağıt ya da tahta parçasından farksız olurdu diyor yazarımız. Nasıl ok hedefi ararsa hedef de ok arar. Çünkü birbirlerinin varlığına anlam katarlar. Hedef önemsiz bir kağıt ya da tahta parçası olmaktan çıkar. Okçunun dünyasının merkezine dönüşür. İşte bu sorunda da, bu paragrafın sonunda da sorulması gereken şudur. Peki bu arada insan neye dönüşür? Bütün hareketler üzerinden rakibinin de seni izlediğini unutma. Sağlam bir elle titrek bir elin aynı şey olmadığını bil derken aslında Doğu burada sağlam bir niyetle bir art niyet arasındaki farkı anlatmak ister bizlere. Dolayısıyla arada uçurum bile yok, yani ayrı galaksilerdeyiz. İşte bu yüzden gerginsen derin nefes al, böyle yapman atışın her aşamasında odaklanmana yardımcı olacak diyor. Peki rakip de aynı nefesi alırsa ne yapacak? Kapital mantık. Bu amca da daha fazla nefes almaya çalışacak. Daha fazla nefes, daha iyi öğretmen, daha iyi okullar ve daha çok paralar. Nihayetinde hedefe ulaşmaya çalışıyor ya gencimiz. Niyetini çoktan unutmuş bir köşede. İşte bu yüzden kirişi gererken çalgısını çalan bir müzisyen gibi ol. Yani keyif al. Evet, yaptığın işten keyif al. Doğrudur. İnsan yaptığı işten keyif aldıkça daha da güzel olur her şey ama nefisle mücadele çok keyifli bir iş değildir. Zorlayıcıdır başında. Zaten bu yüzden nefisle mücadelenin doğu düşüncesinde ortaya koymuş olduğu bütün değer tezleri reddedebilmenin ilk yolu da budur. Yaptığınız işten zevk alın. De nefisle mücadelede zevk alamayacağımız çok alanlar var. Bu halde hakiki bir zevk mi, sahte bir zevk mi? Mesele buraya bakmak değil mi? Oysa ki bütün gençlerimize anlatılan hep bu oldu ne yazık ki. Zevk aldığın işi yap. Oysa ki Doğu düşüncesi, yani İslam düşüncesi hep şunu söyler. Başkalarına faydalı olabileceğin en iyi işi yap. Bitmek tükenmez bir kiriş meselesinde karganın aklına bile aman Allah'ım dedirttirecek cümlelere ulaşıyoruz. Ne yazık ki Batı felsefesi açısından gayet haklı olmakla beraber Doğu düşüncesinde bir garabet ilkesi taşımakta bu kelimeler, bu sözler, bu cümleler. Okçu kirişi gerdiğinde yayın içinde dünyanın tamamını görebilir diyor. Kalpte göremediğini kirişte arıyor ya. Okun uçuşunu izlerken bu dünya okçuya yaklaşır, şefkatle dokunur, görevini yerine getirmiş olmanın verdiği tatmin hissini tattırır. Aman Allah'ım der karga, ya bu kıyamet nasıl olacak?
Yanında hep kusursuz bir ustanın olduğu fikrini içselleştir. Her şeyi onu ve öğretisini onurlandırmak için yap. Kimi insanların tanrı, kimilerinin bir güç, kimilerinin ise yetenek adını verdiği bu usta daima yanı başımızda bizi izlemektedir. Aman Allah'ım diyoruz. Batı felsefesinden bu cümleleri duymak ne kadar enteresan. Halbuki muhteşem bir deizm kelimesi oluyor. Sonda çakılı veriyor aman ne güzel kitap derken. İster Tanrı de o güce, ister yetenekte. <laughs> Ne güzel değil mi? En nihayetinde gençlerimiz de kader benim elimde, ben yaptım ya da ben yapamadım ya da başkası engel oldu derken hep unutmuş değil mi Rabbimizin gerçekten bizimle olduğunu? Doğu bu manada Rabbi ile. Batı Rabbini bulamayacağının farkında, aklıyla ama ayıp olmasın. Arada ona da bir yer verelim dercesine haşa. Efendim hakikat Batı felsefesinin motivasyon araçlarıyla doğudaki gençleri ayağa kaldırmaya niyet eden her eğitim düzeneği nihayetinde beceriksizlikle adlandırılır. Bu beceriksizliği ancak kapitalizm örtebilir. Gerçek, hakiki, hikmetli bir yaşam için hikmet-i ilahide erbabı hikmete yani ehli zakire başvurmak gerekir. Bununla ilgili çalışmalar yapma gerekliliği de bize bir ödev oluverir. Haftaya tekrar satır arasında görüşmek niyetiyle tesbih ağacının gölgesinde okursanız beraberce değerlendirmiş oluruz deriz şimdiden. Belki de sizlerle beraber değerlendirme fırsatı da bir yeni bir açılıma vesile olur. Bakalım görelim. Niyet bizden, kolaylıklar, tevfik Rabbul Aleminden. Haftaya tekrar görüşmek üzere sevgili gençler. Kalın sağlıcakla.